Soru 1. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Plastiklerin doğaya verdiği zararı nokta nokta yolunda adımlar atmada dediğimiz noktada D şıkkı düzeltme yolunda adımlar. Arkadaşlar zararı düzeltme değil de zararı telafi etme, zararı ortadan kaldırma olabilirdi. Zararı belirtme yine uyum sağlamıyor. Hatta zararı yavaşlatma bile çok anlamlı bir şekilde bütünlük oluşturmuyor. Bu noktada A ve B bizim için öne çıkan şıklar. Ama oldu ki eleyemezsek D ve E'yi devamına bakmamız gerekecek. İkinci kelimeye baktığımızda araştırmaya göre global çapta tüm ülkelerin nokta nokta acil bir önlem planı hayata geçirilse bile imza attığı acil bir önlem planı, dahil olduğu acil bir önlem planı, alkışladığı acil bir önlem planı, bu bariz bir şekilde yanlıştır arkadaşlar. Eliyoruz. Faaliyete geçirdiği önlem planı, yer aldığı önlem planı. Biz bu noktada arkadaşlar C, D, E'yi eledik. A ve B'ye kaldık. Oldu ki D, E'yi eleyemediyseniz son şıkta arkadaşlar günümüzdeki önlemlerle oluşacak %7'lik orana göre dediğimizde uyumlu değil. Kalması sağlanacak %7'lik oran değil. Zaten düzeltme ve belirtme de bizim için sıkıntı yaratmıştı, olmayabilir demiştik. Bu yüzden D ve E'yi eliyoruz. A şıkkı ise B ile en güçlü olarak bizim karşımıza çıkan çeldirici. Bakıyoruz. Yükselecek %7'lik orana göre diyor arkadaşlar. Burada bulunması gereken doğru kelime ulaşılacak %7'lik orana göre plastik atık miktarının %80 oranında düşürüldüğü, yani belirli bir sayıya ulaşılacak ki o oranın düşürülmüş olduğu anlaşılsın. Bu noktada arkadaşlar zararı engelleme, ülkelerin dahil olduğu ve önlemlerle ulaşılacak %7'lik dediğimizde üçü birden anlamlı şekilde oturan şık Bursa'dır. Cevap Bursa. Soru 2. Bu parçadan hareketle hukuki değerler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Toplumsal hayatın işleyişini bazı kurallara bağlar diyor. Hukuki değerler toplum hayatının kaidelere bağlanıp nizam altına alınması bakımından önemlidir. Kaidelere bağlanmak, bazı kurallara bağlamak arkadaşlar. B. İnsanların çeşitli ilişkilerine getirilen sınırlardır. Çeşitli ilişkiler derken arkadaşlar fertlerin birbirleriyle münasebetleri dediği zaman kişilerin birbirleriyle ilişkileri, insan toplum ilişkisi ya da vatandaş devlet ilişkisi gibi çeşitli ilişkilere getirilen sınırlarmış. C dediğimizde devlet tarafından yazılı olarak belirtilmiştir.
Kimisi örfi ancak ekseriyeti yani geneli yazılı ve resmi yaptırımları olan dediğimizde C de eleniyor. D. Ortaya konduğu toplumun tüm bireylerini bağlaması, hiç kimse yasaların üzerinde değildir ve her fert kanuni mükellefiyetler, sorumluluklar altındadır diyor. Burada da arkadaşlar tüm bireylerini bağladığını biz anlıyoruz. C şıkkında devlet tarafından olduğunu biz anlıyor muyuz? Evet, anlıyoruz. Çünkü bu yazılı ve resmi yaptırımların olduğu hukuki sistemi devlet oluşturabilir. Ancak arkadaşlar bu yüzden cevabımız Edirne'dir. İhlalinde büyük toplumsal kaosların ortaya çıkmasına dair herhangi bir cümle metnin içerisinde yer almıyor. Yanıt Edirne. Soru 3. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Ulaşılabilir dediği için doğrudan bulunan şıkkı açıklayalım arkadaşlar. Örf, adet ve kültürlerin göreceliliğine karşılık ahlakın değişmez bir niteliği mevcuttur diyor. Örf, adet ve kültürlerin göreceliliğini biz yukarıda örfler halkların alışkanlıkları değişkenlik arz edebilir cümlesinde bulabiliriz. İkinci kısmı ise ahlakın değişmezliği noktasında, ahlak kavramında ise toplumsal yaşamın istikrarlı sürebilmesi için değişmeyen bir yön, bir öz bulunur diyerek biz ikinci kısmı da metnin içerisinden buluyoruz. Hatta sağlam evrensel bir zemin diyerek yine değişmez niteliği vurguluyor metin. Bu yüzden yanıt Denizli. Soru 4. Bu cümlede Sabahattin Kudret Aksal ile ilgili olarak anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz burada unutulmaya mahkum edildiğine gitmeliydik. Neden? Çünkü bohçalara sarılmış, tozlu raflar içinde zamanın insafına terk edilmiş olmak demek, unutulmaya yüz tutmak demektir arkadaşlar. Biz bu ifadelerle C şıkkına gitmeliydik. Yanıt Ceyhan. Soru 5. Bu dörtlük ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Memleket özleminin dile getirildiği. Bu noktada arkadaşlar son dizeye baktığımızda dağlar mor menevşe gül deyi yazmış. Mektupta memleketinden gelişmeleri görmesi, onun memleket özlemini giderdiğine dair, memleket özlemiyle ilişkili cümlelerin şiirde bulunduğuna dair bir ipucudur arkadaşlar. B. Hecenin 6 artı 5 kalıbıyla söylendiği. Arkadaşlar bu artılar neyle ilişkiliydi? 6 heceden sonra durak noktası olacak ve bu durak noktası kelimelerin ortasına denk gelmeyecek. Bakıyoruz. E1, I2, E3, U4, A5, I6. Kelime ortasına denk gelmiyor. Demek ki 6'da bölünmüş durak noktam 6'nın sonunda. Ü1, Ü2, Ü3, A4, A5. 6 artı 5 kalıbıyla yazılmış, hece ölçüsüyle yazılmış bir dörtlüktür diyoruz. Birden fazla uyak türü kullanıldı diyor. Arkadaşlar, dan rediflerini attığımızda ar tam kafiyesi gelmekte. 1 ve 3. dizelerde, 2 ve 4'te ise D'yi yazmış sözcük halinde rediflerini attıktan sonra bizim elimizde L yarım kafiyesi kalmakta. Bu da birden fazla uyak türünün kullanıldığını söylüyor bize. D'yi atlıyoruz. Söylenemez çünkü ahenk unsuru olarak redife başvuruldu. Evet, redif dan, haleki D'yi yazmış sözcük öbekleri bizim rediflerimizdir. D'nin neden yanlış olduğunu açıklayalım. Sarma uyak değil, gördüğünüz gibi arkadaşlar A, B, A, B çapraz uyak karşımıza çıkmakta. Bu yüzden yanıt Denizli'dir. Soru 6. Aşağıdaki dizelerden hangisi bu açıklamaya örnek gösterilemez diyor. Mecaz veya edebi sanat olmayan şıkkı bulacağız arkadaşlar. A'da sevip düşünen ağaçlar, çiçekler var. Acı çekiyorlarmış aynı zamanda. Bundan dolayı kişileştirme deyip şıkkı eleyeceğiz. Dünyaydın sen, sen tarih, sen coğrafya. Bir kişinin tarih, coğrafya veya sen olması çok mümkün değil. Mecaz anlamlı olduğu için eliyoruz. C şıkkında duyguların don tutması yine mecaz anlamda sözcük kullanımını gerektirir. Bundan dolayı C'yi eliyoruz. D'ye baktığımızda yaşam hoş bir kokudur. Benzetme öbeği bizim için şıkkın elenmesini sağlıyor. Ölüm sağır toz toprak dediğimizde birini göremediysek diğerini görmemiz gerekiyordu. Bu yüzden yanıtımız Edirne'dir arkadaşlar. Çünkü Edirne'de mecaz veya edebi sanat kullanılmamıştır. Yanıt E. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi bu şiirlerin ortak özelliğidir? Arkadaşlar uyak şemaları ortak değil. Birincisi A, B, A, B iken ikincisi A, A, B, B, C, C şeklinde devam ediyor. Yarım uyaktan yararlanmaları diyor. Birinci şiirde ikinci ve dördüncü dize yarım uyak, ancak ikinci şiirde tüm uyaklar tam uyak olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden ortaklık yok. Ait oldukları şiir geleneğine şeklen baktığımızda ulaşabiliyoruz aslında. Birinci şiir dörtlük iken ikinci şiir basit olarak baktığımızda bent, altılı bent olarak yazılmış. Ancak bent değil, beyitler halindedir bu şiir Yahya Kemal'den. Boşluk verilmediği için bent olarak algılasanız bile sıkıntı yok. Çünkü ikili ikili kafiyelenen bu şiirin beyti düşündürmesi daha olası ve bu yüzden ortaklık olmadığını söyleyebiliriz. Birisi halk şiir geleneğinden gelirken diğeri eski şiir, divan şiir geleneğinden gelmektedir arkadaşlar.
E'ye baktığımızda mübalağa sanatına yer vermeleri diyor. Arkadaşlar böyle bir ortak söz konusu değil. Biz C'ye gidiyoruz ve otobiyografik ögeler içermeleri diyor. Genç yaşımda felek vurdu başıma, aldırdım elimden iki gözümü, yeni değmiş idim 7 yaşıma, kaybettim baharımı yazımı dediğimizde arkadaşlar burada hayatından parçalar sunan bir şair var. Yine ikinci şiirin son bölümünde ben girmeden hayatı şafaklandıran çağa, bir sonbaharda annemi gömdük o toprağa diyor yine burada Yahya Kemal ve bizim için otobiyografik bir öge, bir bölüm oluyor bu bölüm. Bu yüzden cevap Ceyhan. Soru 8. Bu şiir ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Rubai nazım biçiminde yazıldığı, arkadaşlar dörtlük halinde yazılması ve ömrün o büyük sırrı diyor. Hayat ve üzerine düşünceleri taşıdığını biz anlıyoruz. Hatta dünyanın durumu, dünya üzerine düşünmek dediğimizde rubai şiiri bizim aklımıza mutlaka geliyor. C'ye bakıyoruz. Yaşamın tatlılığına vurgu yapıldı. Dünya ne kadar tatlı ki binlerce kişi kolsuz ve bacaksız yaşayıp durmakta diyoruz ve C'yi eliyoruz. Didaktik bir boyut taşıdığı arkadaşlar dörtlüğün genelinde ilk satırdan itibaren biz net olarak bir öğreticilik görüyoruz. Ve bu öğreticiliği ne üzerinden yapıyor? Felsefe üzerinden yapıyor, dünya üzerine düşünüşten yapıyor. Bu bir şiir olduğuna göre edebiyat da vardır ve edebiyat felsefe ilişkisinin örneği sayılabilir bu şiir. Rubai tarzında yazılması sebebiyle de biz bu noktada hüsnü tahlil sanatına başvurulduğunu söyleyemiyoruz. Şiir sorularında arkadaşlar öncelikle kolay bulunanlara gidin, sonrasında zorlayacak sanat gibi, söz sanatları gibi başlıklara gidin. Yanıtımız Bursa. Soru 9. Yukarıdaki konuşma Karagöz oyununun hangi bölümünden alınmıştır? Arkadaşlar Hacivat'la Karagöz karşılıklı konuşuyor. Yanlış anlama ağırlıklı şekilde birbirini takip eden diyaloglar var. Bu bölüm muhavere, bir diğer adı söyleşme bölümüydü. Yanıtımız Ceyhan'dır. Soru 10. Yukarıdakilerden hangileri sözlü dönem Türk Edebiyatı örneklerini geçiş dönemi yazılı edebiyat örneklerinden ayıran özelliklerden biridir? Arkadaşlar tersten gidelim. Dini motifler içermemesi ayıran özelliklerden değildir arkadaşlar. İkisinde de belli dozda İslamiyet ve İslamiyet öncesini ifade eden dini motifler yer aldığını söyleyebiliriz. Dörtlükler şeklinde olması iki edebi gelenekte de dörtlüklerle yazılan şiirler vardır. Hece ölçüsü kullanılması, evet, aruz ölçüsü girmekle birlikte geçiş döneminde hece ölçüsü de kullanılmaya devam edilmiştir. İki özellik de bulunduğu için adı geçiş dönemidir zaten.
Saz eşliğinde söylenmesi İslamiyet öncesi kültürün özelliğidir arkadaşlar. Sözlü dönem özelliğidir. Halk edebiyatında devam etmiştir. Ancak yazılı edebiyatımızda saz eşliğinde söylenen şiirler bulunmamaktadır. Kullanılan nazım türü olarak biz koşukla saguyu görmekteyiz. Bunlar sonrasında koşmaya dönüştüler halk edebiyatında, ancak geçiş dönemi yazılı edebiyat eserlerinin arasında biz bu nazım türlerini görememekteyiz. Bu yüzden farklı olanlar 1 ve 2'dir ve soru Adana ile cevaplanmalıdır. Soru 11. Bu dizelerin nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, şeklen baktığımızda bu bir kere 4 dize alt alta olduğu için, en azından bu şekilde bize bitişik verildiği için gazel olamaz. Müstezat şeklen yine olamaz, biliyorsunuz artık mısraydı biraz daha yarım olmalıydı ikinci ve dördüncü satır. Murabba, rubai ve şarkı kalıyor arkadaşlar. Rubai konu itibariyle bambaşka felsefi yönü olan, didaktik yönü olan şiirlerdi. Şarkı, neden şarkıya gideceğiz? Aslında diğer şıklara da bakmadan şarkıyı söyleyebilirdik. Arkadaşlar burada 2 ve 4. satırda gördüğümüz dize birbirinin aynı. Biz burada bir kavramı söyleyeceğiz. Nakarat. Nakarat şiirde tekrarlayan bölümlerdi. Hatta bugün de kullanıyoruz nakarat kavramını şarkılar için. Ve biz yine bu nakarat sözcüğüyle şarkıya ulaşabiliriz. Yanıtımız bu yüzden Ceyhan. Soru 12. Bir yazar eser eşleşmesi arkadaşlar. Görece zor bir soru gibi duruyor. Ancak arkadaşlar ÖSYM de bu şekilde yapıyor. Çok zor gibi duran ama bir tarafından yakalanıp kolayca çözülen sorular soruyor bize. Bu soru güzel bir soru. Öğrenciyi korkutan ama aslında çok da zor olmayan bir soru. Bakın arkadaşlar, Aşık Paşa'dan Garipname'yi bilmeli miyiz? Bilmeliyiz ama bu soruda oldu ki aklımıza gelmedi. Mantık-ı Tayır'dan seçmeler Gülşehri'nin mi? Evet. Mevlid'den bölümler Süleyman Çelebi'nin mi Mevlid? Bilmeliyiz. Tazarruname Sinan Paşa'nın mensur eseri mi? Evet, bilmeliyiz. Fakat oldu ki sıkıştık. Burada terkibi bent örnekleri diyor arkadaşlar. Terkibi bir bent Bağdatlı Ruhi'nin. Yani bu tip sorularda tamamını bilemeyebilirsiniz, hatırlayamayabilirsiniz ama bir tane çok bariz hatalı eşleştirme vardır. O hatalı eşleştirmeyi görmek zorundasınız. Kadı Burhanettin'in divanı alınabilirdi manzum eserler arasına, ancak Bağdatlı Ruhi'nin olan terkibi bent Kadı Burhanettin'e eklenemezdi arkadaşlar. Bu yüzden yanıt Ceyhan'dır.
13. sorudan devam ediyoruz. Bu beytte şairin yani Nedim'in şiiriyle ilgili vurgulamak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Beyte baktığımızda arkadaşlar Nedim diyor ki, bellidir benim sözüm mahlas istemez, fark eder onu şehrimizin nükte bilen zarif kimseleri. Yani benim sözümü mahlas istememesinden kastı benim anlatımım o kadar üstündür ve başkalarından ayrıdır ki şiiri okuyan o söyleyiş güzelliğinden, o söyleyiş farklılığından bana ait olduğunu zaten bilecektir, anlayacaktır diyor ve bu da Nedim'in özgün bir söyleyişe sahip olduğunu bize ifade ediyor. Doğru seçeneğimiz B. 14. Aşağıdakilerin hangisinde bu parçadaki altılı çizili sözle kastedilen yazarlar bir arada verilmiştir? Şimdi şuradan aldığımızda edebi eserler, özellikle tiyatro edebi türü görsel ve işitsel olarak da halka doğrudan ulaşıp etkileyebilme imkanı sunduğundan bu dönemin, yani burada anlatılmaya çalışılan Tanzimat dönemi arkadaşlar, bu dönemin halka eğitme amacına doğrudan hizmet etmiştir. Devrin tiyatro yazarları da büyük ölçüde sade, anlaşılır bir dil anlayışı ve halk diline dönüş hareketinin takipçisi olmuşlardır. Özellikle Batılı tiyatronun tekniği, konuları, tipleri ve kültürel içeriğinin yerli olana uyarlama yoluyla eser vererek kaynak ve hedef dil ile kültürler arası ilk köprüleri atan bu yazarlar dediğimiz kimlermiş? Yani Tanzimat dönemi sanatçılarımız. A seçeneğinde verilen Ahmet Vefik Paşa ve Theodor Kasap'tır. Çünkü yukarıda anlatılan Tanzimat dönemidir arkadaşlar. Şıklara baktığımızda A seçeneğinde Ahmet Vefik Paşa ve Theodor Kasap Tanzimat dönemi sanatçılarıdır. İkisi bir arada verilmiştir. Doğru seçeneğimiz A. 15. sorumuz aşağıdaki eserlerden hangisinin bu parçada konuşan kişinin edebi eğilimiyle bağdaştığı söylenemez? Ne diyor? Ben edebi sayılacak hiçbir eser yazmadım. Benim emelim de ekseriyete hitap etmek, onları aydınlatmaya, onların dertlerine tercüman olmaya çalışmaktı. Zaten edebiyat yapmaya ne vaktim ne kalemim müsait değildi. Şimdi burada anlatılan arkadaşlar Tanzimat dönemi sanatçıları. Tanzimat dönemi sanatçıları özellikle birinci dönem sanatçıları bildiğimiz gibi toplum için sanat anlayışına sahiptirler. Kalemlerini ve sanatlarını toplumun hizmetine vermişlerdir. Dolayısıyla Felatun Beyleri Hakim Efendi, Paris'te Bir Türk Hasan Mellah eserleri Ahmet Mithat Efendi'ye aittir ki biliyorsunuz Ahmet Mithat Efendi Tanzimat dönemi sanatçısı.
Turfanda mı yoksa Turfa mı Mizancı Murat'a ait bir romandır ve bu roman da parçada bahsedilen anlayışla kaleme alınmıştır. Fakat D seçeneğinde Kırık Hayatlar Halit Ziya'nın eseridir. Halit Ziya'nın ben edebi sayılacak hiçbir eser yazmadım demesi mümkün değildir. Çünkü biliyorsunuz Halit Ziya sanat için sanat anlayışıyla hareket eden, Türk romanını Batı normlarına yaklaştıran bir isimdi. Doğru seçeneğimiz D. Ve 16. sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki sanatçı adlarından hangisi getirilmelidir? Recaizade Mahmut Ekrem Beyefendi Servet-i Fünun'la ilişkisini çok içli dışlı duruma getirmiş ve bir kış akşamı yeni yönetim yerimizi ziyaretleriyle onurlandırmıştı diyor. Şimdi buradan arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem'in aslında Servet-i Fünun'un kurucusu, Servet-i Fünun'un temelini atan kişisi olduğunu hatırlamaktayız. Ve ne yapmıştı Recaizade Mahmut Ekrem? Tevfik Fikret'i derginin başına getirerek, derginin yazı işleri müdürü yaparak Servet-i Fünun'u aslında resmen başlatan kişi de olmuştu. Ki Recaizade Mahmut Ekrem biliyorsunuz genç ve yetenekli sanatçılar tarafından üstad kabul ediliyordu. Ve dediğimiz gibi Recaizade Mahmut Ekrem Tevfik Fikret'i derginin başına getirmişti. Böylelikle bu sorumuzda boşluklara Tevfik Fikret gelmeliydi. Evet, 17. sorumuz. Bu şiirin içerik, biçim ve söz dağarcığı dikkate alındığında aşağıdaki şairlerden hangisine ait olduğu söylenebilir? Arkadaşlar bu şiiri yorumlamakta zorlanabilirsiniz ama hiç yorumlamaya uğraşmamamız gerekiyor. Bize verilen anahtar kelimelerden çıkarmamız gerekiyor ki mutlak ve mutlak bize anahtar kelime ya da şairin edebi anlayışı ile ilgili bilgi kırıntıları verilecektir. Bakınız akşam, renk ve renk şeklinde bize burada tabii ki Ahmet Haşim'i söylüyor. Biliyorsunuz akşam şairi olan Ahmet Haşim'di ve sembolizm gereği renklere yer veriyordu. Daha böyle soyut, pastel renklere, karanlığı çağrıştıran renklere yer veriyordu. Doğru seçeneğimiz Ahmet Haşim. 18. sorumuz, bu parçada ayrıca içinde belirtilen kahraman adları aşağıdaki eserlerden hangi biriyle eşleşmez? Arkadaşlar Yaban'ın baş kişisi Ahmet Celal'dir. Kiralık Konağın baş kişisi Hakkı Celis'tir. Sodom ve Gomorra'nın baş kişisi Necdet'tir. Hüküm Gecesi'nin baş kişisi Ahmet Kerim'dir. Fakat burada Nur Baba romanının kahramanı verilmemiştir. Doğru seçeneğimiz D.
Ve 19. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? İlk şiirlerinde aruz veznini kullandığı görülmektedir. Daha sonra ise bütün şiirlerini hece ile yazan Mehmet Emin Yurdakul'un tesiriyle Turan şiirinden sonra. Bakın arkadaşlar, burada Turan şiirinden çok rahat yakalayabiliriz. Ayrıca ne diyor? Bakın burada beş hececileri vermiş. Hatırlayın, beş hececiler şiir yazmaya aruz ölçüsüyle başlamışlardı. Fakat Ziya Gökalp'in etkisiyle aruzu bırakıp heceye dönmüşlerdi. Burada anlatılan şairimiz Ziya Gökalp'tir. C seçeneği doğru seçeneğimiz. 20. sorumuz numaralanmış görsellerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci görselde Yusuf Atılgan'ın kahramanlarından biri olabilir. Birinci görsele bakıyoruz arkadaşlar. Birinci görsele baktığımızda kalabalıklar içinde yalnızlığını yaşayan, yalnızlaşan birey görülmekte. Ki Yusuf Atılgan'ın eserlerinin en önemli temalarından biri de budur. B. İkinci görselde Orhan Kemal'in temalarıyla örtüşmektedir. İkinci görsele baktığımızda arkadaşlar tarım işçiliği. Biliyorsunuz Orhan Kemal toplumcu gerçekçi bir şairdir ve eserlerinde toplumsal bir mesele olan işçi patron çatışmasını ya da çok çalışıp az kazanan, sömürülen işçiyi anlatmaktadır. Üçüncü görsel Sait Faik Abasıyanık'ın kişilerini çağrıştırmaktadır. Üçüncü görsele baktığımızda arkadaşlar bakınız İstanbul ve balıkçılar. Bakın balık tutan kişiler. Tabii ki Sait Faik'in hikayelerinde çokça karşımıza çıkar. D şıkkına baktığımızda ikinci görseldeki temayı Yaşar Kemal'in kimi eserlerinde bulmak mümkündür. İkinci temayı hatırlayalım arkadaşlar. İkinci görseldeki tema. Bakın yine toplumcu gerçekçi bir tema ve Yaşar Kemal de toplumcu gerçekçi bir sanatçıdır. Dolayısıyla uyuşmaktadır. Doğru seçeneğimiz olan E'ye baktığımızda ikinci görseldeki temaya edebiyatımızda Peyami Safa yoğunlaşmıştır. İkinci görseldeki tema bize toplumcu gerçekçileri verir. Peyami Safa ise bireyin iç dünyasını ele alan sanatçıdır. Dolayısıyla uyuşmamaktadır. 20. sorumuzun doğru seçeneği E. 21. Bu ilkeler aşağıdaki edebi eğilimlerden hangisinin görüşlerini yansıtmaktadır? Bakınız arkadaşlar, anlayış verip topluluğu sormakta. Sanat eserinin bir propaganda haline getirilmesinin kesinlikle karşısındayız. Türk Edebiyatı Batı'nın bir kopyası olmaktan çıkarılıp milli bir karaktere kavuşturulmalıdır.
Elbette ki batıdan faydalanılması lüzumdur ama bu faydalanma hiçbir zaman taklitçilik ve kopyacılık şeklinde olmamalıdır. Bize göre sanatta yenilik eskiyle bütün bağları koparıp soysuzlaşmak değildir. Ve özellikle dördüncü maddeden çok rahat çıkarabiliriz. Yaşayan canlı Türkçe. Özellikle Hisarcılar yaşayan canlı Türkçe üzerinde durmuşlardı arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği D şıkkıdır. Yani burada anlatılan Hisarcılardır. 22. Boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Bir akım sorusu. 19. yüzyılda romantizm akımı aydınlanma düşüncesinin kozmopolit yapısına karşı çıkarak milletlerin kendine özgü bir tarih ve kimlikle tanımlanması gerektiğini savunmuş ve bu dönemde evrensellik yerine milliyetçilik, ulusal tarih, ulusal din, ulusal dil, romantiklerin üzerinde durduğu kavramlardı. 22. sorumuzun doğru seçeneği B'dir arkadaşlar. B seçeneği. 23. sorumuz bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçaya göz attığımızda ilk bölümünü okuyalım. Sonradan deli olduğuna karar verilen bir adam plajın aynasını kırdı. Bu insanı yemyeşil gösteren altının sırrı dökülmüş, camlaşmış aynanın insanları çirkin göstermesine içerledi diye tefsir ettiler. Hayır, ondan değil. Evvelce aynacıymış. İtalya'dan ayna ithal edermiş, sonra iflas etmiş, az buçuk oynatmış, ayna görünce kırmamazlık edememiş diye uydurdular. İşin aslını bir ben biliyorum, bir de ayna. O halde aynayı kıran da sensin diyeceksiniz. Bize numara yapıyorsun. Pekala, aynayı kıran benim. Deli olduğuma karar verildi ama zararsızmışım. Pek zararsızmışım. Öcümü aynalardan alırmışım. Bunlar doğru değil şeklinde parçaya baktığımızda arkadaşlar durum hikayesine özgü özellikler taşıdığını anlayabiliyoruz. Çünkü durum hikayesinde hayattan bir kesit sunma söz konusudur. Okurla konuşuyormuş gibi kaleme alındığını, hayır, pekala gibi kabullenme ya da itiraz bildiren sözcüklerden anlıyoruz. Tanrısal bakış açısıyla oluşturulmuş bir eser değildir arkadaşlar. Burada gözlemci bakış açımız söz konusu. Betimleyici anlatıma birinci paragrafta rahatlıkla rastlıyoruz. Yemyeşil gösteren, camlaşmış ayna şeklinde. Yalın açık ve içten bir anlatım karşımıza çıkıyor. Bu sorumuzun doğru cevabı C'dir. Ve 24.
Bu parçada anlatılanlara aşağıdaki yazarlardan hangisinin eserleri örnek gösterilir? Parçanın girişinde daha postmodern dönemde diyor. Dolayısıyla bize bu parçada sorguladığı postmodern anlayışla yazan yazardır ve Bilge Karasu postmodern tarza yazan bir isimdir. 24. sorumuzun doğru seçeneği C.